Uzun zamandan beri, köydeki ağanın koyunlarına bakarak yaşamını sürdüren garip çobana, ağanın sürüsü öyle alışmış ki, seslendiği andan itibaren, davar su içmeden geri dönermiş. Ağanın, çok koyunu olunca, sürüyü güden çoban, defalarca karşılaştığı onca fırtınadan ve tipiden, koyunları da kurtçu köpekleri sayesinde, kurtların saldırısından çoğu kez zayiat vermeden kurtarmayı başarmıştır. Ağanın kalabalık sürüsünü korumak için, yanına aldığı sekiz köpekle, dağ bayır demeden, bıkmadan, usanmadan yoluna devam ederken, sürünün kokusunu alan aç kurtlar ise, saldırmak için fırsat kollamaktadır. Sürüyü, uzaklardan gözetleyen vahşi kurtlar, bir yandan da, sürüyü koruyan kurtçu köpeklerle karşı karşıya gelmekten çekinirler. Bütün bu olup bitenden habersiz çoban, koyunları otlatmaya devam eder. Tecrübeli çoban da bilir ki, sürünün kurtçu köpekleri, etrafta dolaşan vahşi kurtları fark ederse, bu köpeklerle baş etmenin, neredeyse imkansız olduğunun farkındadır. Çoğu kez, bu kalabalık sürüye saldırı girişiminde bulunmuş vahşi kurtlar, kurtçu köpekleri geçemediğinden başarısız olmuştur. Gençliğinden beridir, her ne olursa olsun, ağanın kalabalık sürüsünü güderken, yanında getirdiği sekiz köpekle, bozkırın verimli topraklarında, çimenin ve çayırın bol olduğu yerlerde sürüyü otlatmaya devam eder. Garip çoban, öğle üzeri dere kenarında oturup yemeğini yedikten sonra, dağ bayır demeden, bıkmadan, usanmadan, bozkırın otlaklarında yol alırken, otlayan koyunları toplayıp, köye doğru dönüş yapar.